Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki hesap çekilişimizi kazanan Süper Vakit Geçir. Yedek kazananlardan birincisi Amaçsız Oyuncu, ikincisi de Mustafa Berk arkadaşlar. Ee, çekilişi kazanan kişi mesaj atmazsa yedek kazananlardan biri alacak. Arkadaşlar bu şimdi yeni hesap çekilişi yapıyoruz. Şartlar abone olup like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Hesabımız arkadaşlar bu şekilde, çok güzel bir hesap arkadaşlar. Bir sürü kostümü var. Kral Lou var. Arkadaşlar gerçekten muhteşem bir hesap. Şimdi sizlere göstereceğim. Ee, toplamda yirmi iki bin kupa bu hesap. Ee, biraz karakteri az ama yani çok fazla kostümü var. Arkadaşlar bakın şuradan hemen göstermeye başlayayım. Ee, rastgele gösteriyorum. Arkadaşlar bakın burada karakterler var. Ee, şurada gördüğünüz Bellboy, e, Dynamike var. Çok hoş kostümler var. Ee, sonra arkadaşlar şu, e, nerede bir dakika. Jessie, evet, Kırmızı Ejderha Jessie, e, Pembe Piper arkadaşlar bu şekilde. El Primo, Pam arkadaşlar ve Mecha Şövalye Surge en iyi kostümlerden bir tanesi. Sonra arkadaşlar mister P, Mortis bu şekilde normal Mortis bildiğin. E, Rico, e, Tick, Bull var arkadaşlar. E, ve Genie var arkadaşlar. Tara var. Nani, Barley arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. İki kostümlü Emz ve öğrenci Emz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Kral Lou burada arkadaşlar, hesap çekilişinin ana karakteri denebilir. Şurada Gale var. Nita var arkadaşlar. Bibi var. Sonra başka şurada Daryl var. Rosa var. sekiz bit var. E, Brock var arkadaşlar. Brock'ta şöyle iki tane kostüm var. İki tane güzel kostüm. E, Penny var arkadaşlar. Sprout var. Bu şekilde arkadaşlar şartlar abone olup like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Sizlere bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.